Orta güzellikte dinine bağlı bir genç kız anlatıyor. 34 yaşıma gelinceye kadar kimse benimle evlenmek istemedi. Bir gün bir genç beni istemeye geldi. Benden 2 yaş büyüktü. Onun iyi biri olduğunu öğrendim. Çok sevinçliydim. Nihayetinde söz kesildi. Evlenme işlemleri için benden kimliğimi istedi. Ben de hemen verdim. 2 gün sonra onun annesi beni aradı ve buluşmak istediğini söyledi. Buluşunca bana kimlikteki yaşınız doğru mu deyince ben de evet dedim. O zaman sen 40'ına merdiven dayamışsın. Ben torun sevmek istiyorum ama görüyorum ki o ihtimal biraz düşük dedi. Kadın oğlunu benden ayırınca toz pembe hayallerim kararmış, perişan bir hal almıştım. Önümdeki 6 ay benim için çok zor geçti. Babam hüznümü dindirmek adına beni Umre'ye gönderdi. Bu kutsal beldede Cenab-ı Allah'ın bana hayırlısını nasip etmesi için namazlarımdan sonra bol bol dua ediyordum. Umremi yaptıktan sonra ülkemdeki havalimanına iniş yaptım. Burada kız arkadaşım ve onun kocasıyla karşılaştım. Kaynını bekliyorlardı. Biraz sonra o da geldi. Onlarla sohbet ettikten sonra babamla eve geçtik. Üzerimi yeni değiştirmiştim ki havalimanında karşılaştığım arkadaşım beni aradı. Kaynının beni beğendiğini ve istemeye geleceklerini söyledi. Beklemediğim bir şeydi. Kalp atışlarım hızlanmaya başladı. Gelip beni istediler. Sözdü, nişandı derken tanıştıktan 1,5 ay sonra evlendik. Kalbim tarif edilemez mutlulukla dolup taştı. Gerek eşim, gerekse onun ailesi tam hayalini kurduğum insanlardı. Aylar geçti ve hiçbir hamilelik belirtisi göstermedim. 37 yaşında olmam beni çok endişelendiriyordu. Kocamdan bazı testler yapmasını istedim. Ben de en iyi jinekologlara gittim. İlk tahlil sonuçlarını beklerken doktorum hamile olduğunuz için diğer testleri yaptırmanıza gerek yok dedi. Doğum gerçekleşti. Bütün ailem etrafımda gülümseyerek bana bakıyordu. Kız mı oğlan mı dedim. Bir kız bir oğlan dediler. Sevinçten ağlamaya başladım. Yüzümde süzülen yaşlarla şu ayeti söyledim. Rabbinin hükmüne sabret. Çünkü sen gözlerimizin önündesin. Dualarıma umduğumuzdan fazlasıyla icabet eden Allah'ım sana hamdü senalar olsun dedim.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.